KOSGEB, afetzedelerin geçici barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni bir program başlattı. Afet dönemi yaşam alanı desteğiyle deprem bölgelerindeki KOBİ ve sanayici esnafa 300 bin liraya kadar geri ödemesiz konteyner desteği verilecek.
Konteyner satın alacak KOBİ'lerimize konteyner başına 30 bin liraya kadar yine KOSGEB tarafından destek verilmesi kararını aldık. Böylece çalışanlarına barınma imkanı sağlayan KOBİ'lerimizin çok daha hızlı şekilde ayağa kalkması noktasında da biz gerekli adımlarımızı atmış olacağız.
Sanayiciler satın aldıkları her bir konteyner için 30 bin lira geri ödemesiz destek alacak. İsteyenler 10 konteynere kadar bu destekten yararlanabilecek. KOSGEB desteği kapsamında alınan konteynerlar bir yıl süresince satılamayacak veya devredilemeyecek. Organize sanayi bölgeleri yönetimlerinin uygun görmesi halinde konteynerların yeri değiştirilebilecek.